Ters düz takla, düşmanı yokla, bomboş durma, videomu like'la. Hepinize arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni videosu çekiyorum. E-futbolu arkadaşlar. Sildim ve yeniden yükledim. Bakın. Şu anda sıfır tamamen. Arkadaşlar niye bu kadar geç kaldım derseniz Muhammed Ömer var arkadaşım. Onunla beraber aşağı inmiştim bahçeye. Yani öyle. Ondan geç kaldım. Normalde geç kalmayacaktım. Ben hemen şöyle geçelim bir. Hop. Ya iptal demeyecektim. Yanlış anladım ya. Arkadaşlar ben bu yerlere atlayayım. Ben size tekrar döneyim. Arkadaşlar ben ayarladım. Şimdi şuraları geçelim. Bana bayağı bir ödül verecektir. Evet. Abi bu ne? 18 tane mi? Oh. Eski takımımı vermez. Aynen eski takımımı vermedi zaten. Ya öğretici geç falan olsa var ya daha çok iyi olur. Bir gol oldu iyi yapalım. Hah, gol oldu biliyorum. Ya biliyorum. Biliyorum, bana bunu yapma, bana bunu yapma. Biliyorum. Arkadaşlar biliyorum, anlamıyorum. Neymar'ı verecektir. <coughs> Neymar evet. Arkadaşlar şimdi. Abi bana bayağı bir ödül verecek. Neymar aynen onları verecek çünkü. Yok. Görevler. Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi ödüllerimizi alalım. Tümünü al desek zaten alıyordu, doğru. Görev.
7 tane. 4 4 4 4 hepsi 4. Oo, 3 tane mi verecek? Evet, 3 ücretsiz. Aa, ben bunları alacağım da çok kötü buldum. Ben şu arkadaşlar, ben bu ödülleri toplasam mı şimdi? Hemen toplarım zaten. Hemen hemen iptal diyeceğim. Oradan hemen <clears throat> ileri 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 ileri. Kardeşim topla, yüzünü hiç gösterme. Tipsizsiniz zaten. 2 4 6 8 9. Arkadaşlar ben bu saçma sapan olan şunları alayım. Ondan sonra tekrar size görünüş dönüş yapayım. <clears throat> Arkadaşlar ben onları aldım. Şimdi şunları açacağım. AB. AB çıksın AB. Benim o tıklamam güzeldi de neyse kötü çıktı. Nakamura mı? O ne ya? Benim tık tıklı yapmam güzeldir. Uğurludur dedik. Uğurlu çıkmadı. Nakatani mi? Ya yine iki yıldızlık. E futbol. E Pusa Komani. Bana bir tane güzel bir şey var. Hı. Burnum, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Helal ya. Burnum arkadaşlar daha iyi arkadaşlar. Burnum daha iyi. Şimdi ne çıkıyor? Ne? Aa, ıs. Burnum da uğursuzmuş. Allah Allah, niye uğursuz ki arkadaşlar? Aa, bunlar var da. Aa, onu en sona çekeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Aymerik çıksın, Aymerik. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Açılıyor. Arkadaşlar ama kötü çıkıyor ya. Kötü oyuncular çıkıyor. Ağzımı niye şaplatıyorum? Ağzımda da bir şey yoktu. Kötü çıkınca ben öyle yaparım. Ah. Oo, bu sefer iyi. O Real Romeo işte. Direkt takımlara göre şey yaparım. Barcelona mı? Güzel arkadaşlar. Yo, Benfica'da sevmem. Benfica'daki oyuncuları sevmiyorum.
Hadi bakalım ne çıktı. Yay, bak iyi Milan'dan. Güzel. Arkadaşlar. Yok. Hadi bakalım. Bundan burnumla dur. Dur, acaba neler çıkabilir? Oo abi bana Haaland çıksın. Haaland çıksın. Haaland. Hal. Yine bir inceleyelim. <clears throat> Bana buradan iyi bir iş versin iyi. Alexander Isak, Diaby. Bunları vermesin. Bir de şunu. Yani. Onları verirse ben istifa ederim. <laughs> Hadi bakalım. İzleyeceğiz ya. Cidden mi ya? Ha, kesiyor. İyi iyi. Şimdi arkadaşlar bakalım takımımız kaça çıkıyormuş. Şimdi oyun planı. Arkadaşlar bir yapışta çok iyi şey yaptık ha. Dur, oyuncu rolleri değil. Seviye antrenmanı. Bir kere. Kaç çıktı? 6. Ya yanlış yere bastım ya. Ya elim oraya gitme. Allah Allah. Oyuncu ilerlemesi. Yes 82. Neymar. Galatasaray'la maç yaparsam kaç kaç olur ki? Ya Neymar düz ya. Doğru. Bazılarına neyse vermiyor. Ya versen al yani kardeşim ya. Kardeşim var. Oldu oldu. Niye olmuyor? Niye? Kim Min-jae çıktı. Arkadaşlar bu arada aynen Kim Min-jae çıktı. Kalecimiz Kelso Villa 1. Dur ya bari şeyi alalım. <clears throat> Paramız neye yetiyor? Paramız neye yetiyor?
Ha şuradan alacaktım ya. Param <clears throat> bir kaleci alalım. Kurta of 25.000. Filtre 25 yapacağım fiyat. 10.000 50.000. Oo Kerem Aktürkoğlu. Ama 25 binimiz var. Merih Demiral. Dur düşürelim. <clears throat> Aa. Kimin Kimyon Kuguan ne ya? Arkadaşlar ben şey arayacağım, kaleci. Kaleci aramam lazım. Yok. Kaleci. Kur Manuel Neuer de etmez. Arkadaşlar. Hop hop. Hadi. Artıyor mu iniyor mu kardeşim ya? Allah Allah. Arkadaşlar. 51.000. 50 70 50 70. 40'a düştü bir tanesinde. 40 40 40. Ama 25.000. Bir dakika. Daha yeni ki neydi? Pepe. Ha 50. Bir dur ya, Beşiktaş'ın şeyinden alacağım. Çünkü diğer takımlar... Dur. Diğerden ne yapsak? Bana ne? <clears throat> Bunlar fazla. Diğerleri yok. Beşiktaş istiyorum. Bekle kardeşim. Aa Al-Musrati gelmiş. Oha. Mert Günok bile etmiyor. Aa, yok. Aa, Amartey. Arkadaşlar. Arkadaşlar Aboubakar gelmiş. Aboubakar. Aboubakar yüz ifadesini değiştirmişler. <clears throat> Aa, Ernest Muçi. Tamam iyi.
Ama bana kaleci lazım. Arkadaşlar Svensson var. Zaynet no. Ersin'i almak zorundayız. Başka kaleci yok mu ya? Allah Allah. Abi ben Semih'i alacağım ilk önce. Semih'i bir almam lazım. Semih çok iyi. 5 yıldız değil mi? Ne alaka? 2 yıldız vermişler Semih'e. <clears throat> He, evet. Bir de şey alacağız. Ersin alacağız. Şimdi bakalım kalemize. Oyun planı diyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir tane maç yapacağım. Onu da Galatasaray'la yapalım. Yes, kaleye Ersin. Semih'i yükseltelim. Ya yükseltmiyor ya. Bir gıcığına gitti. Neyse arkadaşlar biz şimdi maçımıza başlayalım. Maç. Ha, ligim yerinden yapalım. <clears throat> İstanbul'da. Arkadaşlar bakın takas. Kiralık oyuncu yapabilirim. Aa, Kaka gelmiş. Alabiliyorum. Kaka'yı alacağım ilk önce. Kaka'yı alacağım. Kaka. <clears throat> Kiraladık. Scroll'e yardım verelim. İyi onlar. Şimdi arkadaşlar. <coughs> Boğazıma bir şey oldu ya. <coughs> Bu ne ya? Ne alaka bu? <coughs> Heh. <coughs> Maç yapalım, kazanalım. Arkadaşlar maça başlıyoruz.
Damia Granaro. Fernando Santos. Şorok. Başlatma arkadaşlar, Neymar. Benim buradan hep golüm vardı. Eski kadrom için gelsin bu şarkı. Düşer aklıma bomboş gidişlerim, bilemem bu halasını hüzünledim. Yine sevmedim, yine bekledim, yüreğinden hiç vazgeçmedim. Eskiden ta şuralardan gol vardı arkadaşlar, orta sahanın yanından. Bu kim köpekler için ta arkadaşlar sizin için atacağım. Bu ne ya? Burası yapışkan olmuş kablom. <clears throat> Hi. Kaka. Şimdi Skriniar. Verdi pasını Kaka'ya. Kaka harika geçti. Kaka. Ah olmadı. Hadi be, yetişemedik. Tamam iyi, korner korner. Bu sizin için olmaz. Çünkü uymaz. Bu sizin için olmaz arkadaşlar. Çünkü uymadı baştan. Başka. Biliyoruz kardeşim buraları ileri ileri. Hadi be. Çok fena faul yaptık evet. Sarı kart. <laughs> Cezalı olmaz inşallah. <clears throat> Neymar. Abi çok. Bir de çok çektik.
Ya. <laughs> Ya kaka ya. <clears throat> Oha. <laughs> Çok değişik. Aa, olmadı arkadaşlar. Vuramadık topa. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenmiyor. Arkadaşlar ben bunu ilk yarısını oynayayım çünkü çok uzun sürecek video. <clears throat> 1-0 attık. Arkadaşlar bitti ve maçımız bitti ve videomuz da bitti. Ben sizi çok seviyorum. Ben sizi beni çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.